Arkadaşlar merhaba. Dördüncü bölüme geldik. Arkadaşlar hepinize selam. Şu an yeni bölümdeyiz ve çok güzel büyük bir şanslıyız. Yani çok büyük bir şansımız oldu ve buraya geldik. Çok şanslıyız ki sandıklarda da eminim güzel şeyler vardır. Of tamam, şunu da içelim de. Burada neler var ya? Abi burada çok iyi şeyler yok. Aslında onu da diyebiliriz de. Neyse arkadaşlar, bizim amacımız bu arada arkadaşlarımı korudum, yukarıda da arkadaşlar. Güzel bir videodayız yine. <clears throat> Ve güzel bir kıyafetimiz var. Evet. Görüyorsunuz diyorum. Abi ya nerede? Neredesiniz? Burada bir şey yok. Alalım. Aa, kitapları. Elimizde o iyi şeyler var. Şöyle. Arkadaşlar bizimkileri arıyoruz şu an. Yok gelin ya hadi. Şuradan çıkılıyor, tamam. Burada bir şey var ama ne var? Oo arkadaşlar. İyi iyi, elmas çapamız oldu, tamam. Demirimiz var bir tane. Şöyle koyarsak zaten. Kemiğe ihtiyacımız yok. Buna da yok. Yok, tasma olmasın be. Bir ekmeği alalım. Arkadaşlar keşke nalbant masam olsa ya. İki tane elmas çapamız oldu ya. Güzel, tamam. Şöyle diğer yukarı kata da çıkalım da. Yok mu? Heh. Yok arkadaşlar. Spooky Mansion. Arkadaşlar mansion da yani. Ay. Yemeğimiz yok değil mi? Var mı? Ha, ekmeğimiz var, doğru. Hmm.
Güzel. Buradasınız değil mi? Hadi. Neredesiniz ya? Heh. Hadi bakalım hangimizin baltası daha iyi? Tabii ki benim arkadaşlar. Yemek verir insan ya. Yemek yok. Burası bir de niye bu kadar karanlık normalde anlamadım. Aha. Abi neredesiniz ya? Mansion'ın bu kadar güzel olacağını hiç düşünmemiştim de bayağı odası falan olduğu için arkadaşlar bayağı arıyoruz yani arayıştayız. Buralara gelmiş miydik hatırlayan var mı? Yok. Mansion yok. Arkadaşlar burada ana oy abi uyandırıcı. Uyandırıcı. Güzel uyandırıcı. Senden iyi şeyler bekliyorum. Beklediğimi aldım. Burada ne var? Burada masa. Arkadaşlar masa demek ki böyle yapılıyormuş. Tahmini. Canım da az, yemeğim de yok ya. Yemek yok mu? Şunu atalım. Yemek arıyoruz, bulamıyoruz. Burada doğalım da. Arkadaşlar yok ya. Buraya az önce geldik. Bilardo yeri. Bir de bizimkiler vardı ya. Bizimkiler nerede? Onları da bulalım. Arkadaşlar ben normalde bizimkileri bir yere koymuştum ama koyduğum yeri hatırlamıyorum arkadaşlar. En son buradan çıkmış mıyız?
Arkadaşlar şu an tek ihtiyacımız yemek, evet. Şaka yapmıyorum, şu an tek ihtiyacımız yemek. Ha. Abi biliyorum ya. Arkadaşlar ya. İşte bu. Buraya bazı şeyleri koyabiliriz sanki. Ha, ender gözümüz var. Hiç uğraşmayayım arkadaşlar, yok zaten. Gittikçe yavaşlamaya başlıyoruz. Bize bir yemek lazım. Bir dakika arkadaşlar. Biz örümcek gözünü alırsak en azından açlığımız şey olur. Hem de canımız gider ama geri gelir. Yok. Yanlış düşünmüşüm. Allah'tan şey var. Aa, zaten tamam. Ölümsüzlük totemimiz var zaten. <clears throat> Hayır. Şu an bizimkileri arıyoruz arkadaşlar ya. Bizimkiler nerede? Aha. Burada mı yoksa? Ya da burada ne var? Burası esir tutsak alınan yer. Hey dostum. İyi. Siz demek eleyleri şey yapıyordunuz ha? Eley şunu al. Cık, yok o da yok be.
Hadi çıkın buradan. Arkadaşlar bunun devamı gelmedi. Gerçekten gelmedi. Buranın içinde bir şey var mı? Merak ettim de. Yoktur şimdi, uğraşmayalım. Arkadaşlar yavaşlamaya başladık. Hiç iyi değil durumumuz. Yemek alabileceğimiz bir kaynak. Zombi bulursak çürük et alabiliriz. O da en azından bize katkı sağlayabilir. Yine de yemek yemektir değil mi arkadaşlar? Burada da bir şey olsun be abi. Yemek istiyoruz sadece. Arkadaşlar ya. Hadi. Aha dedim. Yavaşlamaya başladık arkadaşlar. 3'ten aşağıya. Bir de katın çıkışı neredeydi ya? Arkadaşlar bu arada bizimkiler burada. İyi misiniz? Aha. Mehmet Yiğit Ali. Kerem Aydın da burada. Arkadaşlar size de söylüyorum. Bunlarla birlikte çok güzel bir macerada olacağız. Yeni bölüm gelmesini istiyorsanız abone olun ve beğenin. Bay bay.